Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte olasılık konusuyla ilgili yeni nesil sorular çözeceğiz. İlk sorumuza başlayalım. Yakup bilgisayarına girilen sayının pozitif çarpanlarını yazan bir program yüklüyor. Bilgisayar o sayının çarpanlarını birer kez yazıyor. Daha sonra girilen sayıların çarpanları ekranda bulunuyor ise o çarpan tekrardan yazılmıyor. Buna göre demiş, sayılarını giren Yakup'un ekranda seçeceği bir sayının bir olma olasılığı nedir? Şimdi mesela sekiz sayısı giriliyor. Bunun çarpanları neler? bir, iki, dört ve sekiz. Bundan sonra girilen sayının eğer çarpanları bu sayılardan herhangi biri ise o çarpan tekrardan yazılmıyormuş. Evet, yazılan çarpanlarına bakalım. bir, on, on beş ve yirmi bir. Şimdi altıyı yazarsak çarpanlarımız neler olacak? bir, iki, üç ve altı olacak. altıdan sonra on yazılırsa bir, iki, beş ve on. bir, iki yazılı olduğu için onları yazmıyorum. beş ve onu yazıyorum. Daha sonra on beş yazıldığı zaman bunun çarpanları bir, üç, beş ve on beş. on beş yazılı olmadığı için sadece on beşi yazdım. Daha sonra yirmi biri yazacağız. yirmi birin çarpanları da bir, üç, yedi ve yirmi bir olacak. yedi ile yirmi bir yazılı olmadığı için onları yazıyorum. Şimdi bir olma olasılığı nedir demiş. Olasılık neydi? İstenilen durum bölü tüm durumdu. Buradaki tüm durumumuz kaç tane çarpan yazıldı? dokuz tane. Bizden istenilen ne olması? birin yazılı olması. O da bir durum. bir bölü dokuz diyoruz cevabımıza. Evet, aşağıdaki kutularda hangi renkten kaç adet bilye bulunduğu küçükten büyüğe doğru olacak şekilde sıralanmıştır. Yani buradaki bilye sayıları küçükten büyüğe doğru sıralanmış. Sarı ve yeşil renkteki bilyelerin toplamda yirmi dört adet olduğu bilinmektedir. Sarı artı yeşil eşittir yirmi dört. Bana verilen bilgileri küçük küçük not ediyorum. Kavanozdaki bilgilerin tamamı bir torbaya birleştirildiğinde bu torbadan rastgele çekilen bir bilyenin sarı olma olasılığı en fazla kaçtır demiş. Şimdi olasılık neydi? İstenilen durum bölü tüm durumdu. Burada e, bilyelerin tamamı bir torbada birleştiriliyor. Kırmızı renkten dört, sarı ve yeşil renkten yirmi dört, mavi renkten on iki tane bilye var. O zaman tüm durum ne olacak? Tüm durum eşittir dört artı on iki tane mavi, yirmi dört tane de sarı ve yeşil var. Toplam kırk adet bilyemiz oldu. Tüm durumu bulduk. Bizden istenilen durum sarı bilyelerin en fazla olması. Şimdi bu bilyelerin sayısı küçükten büyüğe doğru sıralanıyordu. Sarı bilye dört ile on iki arasında olması gerekiyor. En fazla dediği için sarıyı on bir alalım. Mesela e, sarı ile yeşilin toplamının yirmi dört olabilmesi için yeşilin on üç olması gerekiyor. Peki yeşil on üç olabilir mi? Evet.
on iki tane mavi bilyeden on üç sayısı daha büyük olduğu için yeşil on üç olabilir. İstenilen durumu da bulduk. on bir. Tüm durumumuz kırktı. Sarı olma olasılığı en fazla on bir bölü kırk diyoruz. altı arkadaşın kumbarasında bulunan paraların toplam değerleri aşağıda gösterilmiştir. Bu altı arkadaş kumbarada bulunan para tutarlarının karekökünün en yakın olduğu tam sayı kadar para alacaklardır. Buna göre seçilen arkadaştan birinin elinde bulunan parayla fiyatı altı buçuk T L olan kalemlerden alabilme olasılığı kaçtır diye sormuş. Şimdi mesela Efe'nin altmış altı T L'si var. altmış altı sayısının karekökü sekiz ile dokuz arasındadır ve sekize daha yakın bir sayıdır. O zaman Efe'ye sekiz T L para verilecektir. Emel'in otuz bir T L parası var. Ee, bu kadar para biriktirmiş. beş ile altı arasındadır. Ee, beşin karekökü neydi? Kök yirmi beşin karekökü beşe eşitti. Kök otuz altının karekökü altıya eşitti. yirmi beşe olan uzaklığı altı birim. otuz altıya olan uzaklığı beş birim. O zaman altıya daha yakın diyoruz. kırk yedi sayısının karekökü altı ile yedi arasındadır. Ee, yediye daha yakın olduğu gayet açık. Kök kırk dokuza daha yakın. Ee, Ekrem'in biriktirmiş olduğu altmış T L yedi ile sekiz arasındadır. altmış dörde yani sekizin karesine daha yakın olduğu için sekiz T L veriliyor. Ela elli altı T L biriktirmiş. yedi ile sekiz arasındadır. Şimdi kırk dokuzun karekökü yediye, altmış dördün karekökü sekize eşit. elli altı sayısı kırk dokuza yedi birim uzaklıkta, altmış dörde sekiz birim uzaklıkta. O zaman yedi T L alacaktır. yirmi yedi T L Eren'in biriktirmiş olduğu para beş ile altı arasındadır. Karekök yirmi beşe daha yakındır. Yani beşe daha yakındır diyoruz. Şimdi altı buçuk T L olan kalemlerden alabilme olasılığı diyor. Efe alabilir, Emel alamaz, Ece alabilir, Ekrem alabilir, Ela alabilir, Eren alamaz. Bizden istediği durum dört. Tüm durum ise altıdır. Pay ve paydayı iki ile sadeleştirirsek iki bölü üçe eşit olur. Bir internet sitesi kullanıcılarından birden on ikiye kadar bir sayı seçmelerini istemiştir. Kullanıcıların cevapları incelendiğinde her bir sayıyı seçen kullanıcı sayısının seçilen sayının pozitif çarpan sayısı kadar olduğunu görmüş. Örneğin sekizi seçen kullanıcı sayısı sekizin dört tane pozitif çarpanı olduğundan dolayı dört kişidir. Buna göre kullanıcılarından biri seçildiğinde bu kişinin beşi seçmiş olma olasılığı kaçtır diye soruyor. Burada birden on ikiye kadar olan sayıların tek tek pozitif çarpan sayısını bulmamız gerekiyor. birin bir tane pozitif çarpanı vardır. Burada kolaylık olsun diye asal sayıların kendisi ve birden başka asal çarpanı yoktur. Asal sayılara direkt iki tane pozitif çarpan sayısı vardır diyebiliriz. iki asal sayı iki yazıyorum.
üç asal sayı, iki tane pozitif çarpanı vardır. dördün üç tane, beş asal sayı olduğu için iki tane, altının dört tane, yedi asal sayı olduğu için iki tane, sekizi zaten kendisi söylemiştir. dört tane, dokuzun üç tane, onun dört tane, on bir asal sayı olduğu için iki tane, on ikinin de altı tane asal çarpanı vardır diyoruz. Şimdi bizden istediği beşi seçmiş olma olasılığı diyor. bir, iki, üç, dört, beşi seçen kişiler burada. beşi iki tane kişi seçmiş. O zaman istenilen durum iki. Tüm durum ise buradaki sayıların toplamı üç, beş, sekiz, on, on dört, on altı, yirmi, yirmi üç, yirmi yedi, yirmi dokuz, otuz beş. Tüm durum otuz beş kişi oldu. Evet, buradan cevabımız A seçeneği oldu. Diğer sorumuzla devam edelim. Bir okulda yüz öğrencinin katılacağı bir turnuva düzenlenmiştir. Düzenlenen turnuvaya başlanırken oyunculara birden yüze kadar sayıların olduğu bir torbadan bir kart çekmeleri istenmiştir. Torbadan tam kare veya tam küp bir sayının yazılı olduğu kartı seçen öğrencilerinin turnuvaya birinci turu başarılı tamamlamış sayılıp direkt ikinci turdan devam edeceği bilgisi verilmiştir. Buna göre turnuvaya katılan öğrenciler arasından rastgele seçilen bir öğrencinin direkt ikinci turda devam etme olasılığı kaçtır demiş. Şimdi turnuvaya yüz tane öğrenci katıldığı için direkt tüm duruma yüz yazabilirim. Benden istediği durumu bulmam gerekiyor. Tam kare ve tam küp olan sayıların yazılı olduğu kartı seçen öğrenciler tura ikinci, direkt ikinci turdan başlıyor. O zaman tam kare ve tam küp olan sayıları yazalım. birin karesi bir, ikinin karesi iki. Bu şekilde devam edersek onun karesi eşittir yüz diyeceğiz. birden ona kadar olan sayıların tam karelerini aldık. Burada kaç kişi olacak? on kişi olacak. Şimdi ne yapalım? Tam küp sayıları bulalım. birin kübü bire eşit, ikinin kübü sekize eşit, üçün küpü yirmi yediye eşit, dördün küpü altmış dörde eşit. beşin küpü yüz yirmi beşe eşit olduğu için onu yazmıyorum. Çünkü yüze kadar olan sayılar var. Şimdi burada on kişi burada var, dört kişi burada var. Hemen istenilen durum on dört demiyoruz. Çünkü bir kartı sadece bir oyuncu seçebiliyor. Bunu alamaz. birin küpü bir. Çünkü burada tam kare olan sayıları da almıştı. sekiz bir tam kare sayı değil. yirmi yedi tam kare değil. Ama altmış dört sekizin karesi. O zaman onu da seçemez. Ee, tam küp olanlardan da iki kişi seçim yapmış oldu. Toplamda on iki kişi. Pay ve paydayı dört ile sadeleştirirsek üç bölü yirmi beş oldu. Evet, doğru cevabımız D seçeneği diyoruz.
Bir doğal sayı asal sayıların çarpımı şeklinde yazılıyor. Bu asal sayıların her biri özdeş kartlara yazılıp boş bir kutuya atılıyor. Örneğin otuz altı sayısının asal sayıların çarpımı şeklinde yazılışı iki çarpı iki çarpı üç çarpı üç olduğundan her bir karta bir asal sayı yazılarak boş bir kutuya atılıyor. Buna göre bu işlem aşağıdaki sayılardan hangisiyle ayrı ayrı yapılırsa kutudan rastgele seçilen bir kartın üzerindeki sayının üç olma olasılığı diğerlerinden daha fazladır demiş. Bakın sayılar ne yapılıyor? Ayrı ayrı yapılırsa demiş. Şimdi sırasıyla bulalım. yetmiş iki sayısının asal çarpanlarını bulalım. ikiye böldük otuz altı, ikiye böldük on sekiz, ikiye böldük dokuz, üçe böldük üç, üçe böldük bir. Evet. yetmiş iki sayısını iki çarpı iki çarpı iki çarpı üç çarpı üç olarak yazabiliriz. Burada üç olma olasılığı toplam beş tane asal sayımız var. Bunlardan iki tanesi üç olduğu için üç olma olasılığı iki bölü beşe eşit oldu. yüz kırk dördü asal çarpanlarına ayıralım. ikiye bölüyorum yetmiş iki. Az önce yetmiş iki yazmıştım. Sadece ne yapacağım? iki çarpanını ekleyeceğim. O zaman yüz kırk dört eşittir iki çarpı iki çarpı iki çarpı iki çarpı üç çarpı üçe eşit olacak. Toplam altı tane sayı oldu. Bunlardan iki tanesi üç olduğu için iki bölü altıdan bir bölü üçe eşit oldu. yüz seksen sayısını yapalım. yüz sekseni ikiye bölüyorum doksan, doksanı ikiye bölüyorum kırk beş, kırk beşi üçe bölüyorum on beş, on beşi üçe bölüyorum beş, beşi beşe bölüyorum bir. yüz seksen sayısı iki çarpı iki çarpı üç çarpı üç çarpı beş oldu. Toplamda beş tane sayım var, asal sayım var. Bunlardan iki tanesi üç oldu. iki bölü beş diyoruz. iki yüz yetmiş sayısını yapalım. ikiye bölüyorum yüz otuz beş, üçe bölüyorum kırk beş, üçe bölüyorum on beş, üçe bölüyorum beş, beşe bölüyorum bir. Evet, iki yüz yetmiş sayısı iki çarpı üç çarpı üç çarpı üç çarpı beş oldu. Toplam beş tane sayım var. Bunlardan üç tanesi üç oldu. Evet, şimdi burada bunlar birbirlerine eşit. üç bölü beş var. Bunların paydalarını on beşte eşitleyelim. üç ile çarpıyorum. altı bölü on beş. beş ile genişletiyorum. beş bölü on beş. üç ile genişletiyorum. altı bölü on beş ve üç ile genişletiyorum. dokuz bölü on beş. Paydası en büyük olan dokuz olduğu için doğru cevabımız D seçeneği olacaktır. Bir torbanın içerisinde sarı, mavi ve kırmızı renkli toplar vardır. Bu toplardan rastgele çekilen bir top ile ilgili aş olarak bir top ile ilgili olarak şunlar bilinmektedir. Torbadan rastgele çekilen bir topun kırmızı olma olasılığı sarı olma olasılığının iki katıdır. Torbadan dört sarı top çıkarıldıktan sonra Rastgele çekilen bir topun kırmızı olma olasılığı bir bölü ikidir. Torbadan on iki kırmızı top çıkarıldıktan sonra rastgele çekilen bir topun mavi olma olasılığı bir bölü ikidir. Buna göre bu torbadaki mavi topların sayısı aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi topların sayısı ile herhangi sayısıyla ilgili herhangi bir bilgi vermemiş ve toplam top sayısıyla ilgili de bir bilgi vermemiş. O zaman ne yapacağız biz? İlk bilgimizi kullanarak topların sayısını belirlemeye çalışacağız. Şimdi kırmızı olma olasılığıyla sarı olma olasılığının iki katı diyor. O zaman sarı renkli topların sayısı x ise kırmızı renklerin sayısı ne olması gerekiyor? iki x'e eşit olması gerekiyor. Şimdi mavi topların birinci bilgimizi tamamladık. Mavi topların sayısıyla ilgili bir bilgi bilmiyorum. Onların sayısına da y diyorum. Şimdi ikinci bilgime geçtim. Torbadan dört tane sarı top çıkarılır, çıkarılırsa dört tane sarı top çıkardım. Kırmızı top sayısı değişmiyor. Yeşil top sayısı değişmiyor. Kırmızı olma olasılığı bir bölü ikiymiş. Hemen sağ tarafa yazıyorum. bir bölü iki eşittir. Kırmızı top olma olasılığı iki x. Tüm durum ise hepsini toplarsak üç x artı y eksi dörttür. Birinci denklemimi yazdım. Bu birinci. Üçüncü bilgime bakıyorum. Torbadan on iki kırmızı top çıkarılırsa iki x eksi on iki, sarıların sayısı değişmiyor. Yeşillerin sayısı, mavilerin sayısı değişmiyor. Y oldu. Şimdi şurasıyla şu kısım birbirlerinden farklı. Orayı karıştırmayalım. Şimdi ne diyor? Mavi top olma olasılığı bir bölü ikidir. bir bölü iki eşittir diyorum. Mavi top olma olasılığı y'dir. Tüm durum ise bu sefer üç x artı y eksi on ikidir. İki denklemi kullanarak içler dışlar çarpımı yapacağım. Daha sonra mavi topların sayısını dediği için y'yi bulmaya çalışacağım. Birinci denklemimde içler dışlar çarpımı yapıyorum. üç x artı y eksi dört ile biri çarpıyorum. Yine kendisine eşit oldu. Bu eşittir dört x oldu. Benzer terimleri aynı tarafta toplayalım. üç x'i eşitliğin sağ tarafına gönderirsem eksi üç x olarak geçer. Burayı düzenleyelim. Y eksi dört eşittir x oldu. dört x'ten üç x çıkarsa x kalır. Şimdi x'i y cinsinden bulduk. İkinci denklemimizi yazalım. üç x artı y eksi on iki eşittir iki y'ye eşit oldu. İçler dışlar çarpımı yapıyorum. Burada benzer terimleri aynı tarafa, artı y'yi bu tarafa, eşitliğin sağ tarafına eksi y olarak geçti. Eşitsizliğimizi bir düzenleyelim. üç x eksi on iki eşittir y oldu. iki y'den bir y çıkarsa y kalır. Şimdi bize neyi soruyor? Y'yi soruyor. O zaman burada x gördüğümüz yere Y eksi dört yazalım. Şurada düzenliyorum. üç çarpı y eksi dört eksi on iki eşittir y oldu. üçü eş ne yapıyorum? Parantezin içerisine dağıtıyorum. üç y eksi on iki eksi on iki eşittir y oldu. Eksi on iki ile eksi on ikiyi toplarsak eksi yirmi dört olur. Bunu sağ tarafa, y'yi de sol tarafa alayım. Y sayısı sola geçerken eksi olarak geçecek. üç y eksi y eşittir. Eksi yirmi dört sağ tarafa artı yirmi dört olarak geçecek. üç y'den y çıkarsa iki y eşittir yirmi dört oldu. Eşitliğin her iki tarafında ikiye bölersek y eşittir on iki olacaktır. Evet, mavi topların sayısını on iki olarak bulunur. Güzel bir soruydu. Hem olasılığın hem cebirsel ifadelerin içeren bir soru tarzıydı. Ee, olasılıkla ilgili soru çözüm kısmımızı burada tamamlıyoruz. Bundan sonraki kısmımız cebirsel ifadelerin genel tekrarı olacak. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere.
Yeah.